Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Nana ve Yaman kavga etti. Yaman Nana'nın davranışlarının nedenini merak ediyor ama kararından da bir türlü vazgeçmiyor. Yaman Nana ile Aziz'in mirası hakkında konuşmak istedi. Ama Nana Yaman'a çok öfkeli. Nana öfkeli olduğu için Yaman'dan çok uzağa gitmek istediğini söyledi. Nana arkadaşıyla konuşurken konağın çok kasvetli bir yer olduğunu ve dünya turuna çıkmanın iyi bir fikir olduğunu söyledi. Yaman bu konuşmaları duyacak ve Nana'yı kaybetme korkusu yaşayacak. Nedim ise İblis İdris'e bir çanta para getirdi. Nedim İdris ile birlikte Yaman'ın sonunu getirmek istediğini söyledi. Nedim nasıl olur da İdris gibi bir pislikle birlikte hareket edebilir? İdris ve Nedim'in canı cehenneme. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana Yaman'a karşı bir şeyler hissettiğini anlamaya başladı. Nana'nın öfkesi biraz da bu yüzden. Nana bu durumdan rahatsız oluyor. Akça Hala sürekli olarak Nana ve Yaman'ı takip ediyor, gözleriyle de Nana'yı taciz ediyor. Akça Hala şimdilik Yaman'ı korumaya çalışan iyi kalpli bir teyze gibi görünüyor. Ama Akça Hala'nın anlayışsız davranışları ve kıskanç bakışları beni korkutmaya başladı. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.